Yani farklı olmak, dünyaya farklı bakmak aslında bir taraftan da. Yani o farklı bakmaya başladığınızda farklı bu dünyada algıladıklarımız aslında şöyle bir şey yani. %5'i algılıyoruz fiziksel olarak. %95 algılayamadığımız bir boyut var. Çekim yasası bu biraz. Hani böyle sürekli o geliyordu. Yani sürekli bana bununla ilgili işte sürekli bu sorular soruluyordu. Bu artık böyle çok az böyle hani daha çok çok dikkatli insanlar tarafından fark edilen bir şey haline geldi. Şöyle ki 8 yaşında, 7-8 yaşlarında bunu fark ettim. Açıkçası o zamanlar biraz bu beni rahatsız ediyordu. Yani insanların o ilgisi, sürekli aynı soruyu sorması. Çünkü düşünsenize hani gördüğünüz her insan ilk tepkisi sizin adınızı veya sormadan işte başka bir özelliğinizi söylemeden "Aa gözlerin" şöyle bir tepki duyduğunuzu düşünürseniz çocukken bu biraz böyle insanı içe doğru kapatıyor. Sonraki süreçlerde ama hani büyümeme doğru tabii ki bu yer yer farklı hissettirdi. Sonraki süreçlerde özgüvenimi arttırdı. Şu anda da açıkçası hani nötrüm. Yani bu hani benim için bir avantaj ya da dezavantaj yaratan bir durumu yok. Yani o yaşlardayken 7-8 yaşlarında mesela uçağa binecekken ağırlığımız fazla gelirmiş, bagaj ağırlığımız. Orada böyle hemen gözüm görünce işte izin verirlermiş. Uçakta uçarken böyle 2-3 defa kokpitte uçtuk beraber. Hostes gözümü gördü işte, aa ne güzel gözlerim var. İşte pilotumuza da gösterelim gibi. Sonraki lise yıllarında karşı cinsten diyeyim özellikle böyle ilgi ve alaka fazla oluyordu. Bu da tabii ki o yaşlarda insanı açıkça söylemek gerekirse biraz ego yaratıyor. Üniversiteden sonra ise kendimi daha fazla keşfetmemle, dışarıda aradığım şeyleri bulamayıp içeri dönmemle aslında bunun da bir geçici bir şey olduğu, yani bedenimin bile benim olmadığı gerçeğini keşfetmemle bu benim için sadece şu anda bir Sizi buraya getirmeye sağlayan bir araç oldu mesela. Ki bunu böyle anlatırken de sanki böyle gözlerimden şüphe ya da işte mutsuzmuşum gibi de bir algı oluşmasın. Tamamen şu anda çok seviyorum ve aslında aynaya baktığımda da yani bunu verene şükrediyorum ve aslında tamamen onun sanatı olarak görüyorum diyebiliriz. Yani doktora gitme ihtiyacı duymadım açıkçası ama sonraki yıllarda araştırmalarım oldu ama ondan önce annem gitmiş. Doktor bir şey olmadığını, görmeyle ilgili bir engel teşkil etmediğini, sadece bir renk farklılığı olduğunu söylemiş. Aslında şöyle bir şey, bunun tıpta bir adı var. Heterokromia diye geçiyor. Heterokromia iridium vesaire. Bu aslında bir mutasyon. Aslında ben baktığınızda bir mutantım. Böyle söyleyince aslında biraz garip oluyor. Böyle hani X-Men filmindeki gibi yani. Bu nötr bir mutasyon bu arada. Hani fiziki olarak bir engel teşkil etmiyor. Gözdeki bir pigmentin eksik ya da fazla olmasından kaynaklı böyle bir şey oluyor. İşte Sibirya kurtlarında var, Van kedilerinde var. Böyle benim gibi insanlarda, başka insanlarda da var. Bu şekilde. Lakabım Van kedisiydi. Geçmişte daha çok söylenirdi işte. Herkes beni telefonuna öyle kaydederdi aslında. Vallahi hiç öyle yeşil gözlü mavi gözlü değil de daha çok güzel gözlü oğlum diye seviyor.